Merhabalar, Sağlıkla Gülümseye Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir programla daha beraberiz. Bugün daha önce yaptığımız diş hekimliğine doğru bilinen yanlışlar konulu programın ikinci bölümünü çekeceğiz. Halk arasında pek çok doğru bilinen yanlış var. Sayın Doktor Hülya Polater'le bunları konuşmuştuk. Hocamızı tekrar çağırdık ve tekrar doğru bilinen yanlışları konuşalım istedik. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı Başkanı Hülya Polater aramızda ve doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Hülya'cığım hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Biz daha önce beraber bir program yapmıştık ve doğru bilinen yanlışları konuşmuştuk.
Evet.
Bizlere çok sorulan, aslında yanlış olan şeyleri konuşmuştuk.
Evet.
Ama tabii ki doğru bilinen yanlışlar o kadar çok ki bir part 2 yapmamız gerekti.
<laughs> Evet.
O yüzden programın devamı niteliğinde tekrar konuşalım hocam. Hocam şimdi o programda da pek çok şey konuşmuştuk ama hatta kısaca hamilelikten de bahsetmiştik. Bu konuyla ilgili hala çok soru geliyor. Yani şöyle bir görüş var. Ben her hamileliğimde bir diş kaybettim diye geliyor. İşte annenin kalsiyumunu bebek alıyor diye geliyor. Ya da hamilelikte diş problemleri, diş eti problemleri gerçekten bir anda pik gösterebiliyor, artabiliyor. Gerçekten hamilelikte bir diş kaybı yaşanıyor mu? Böyle bir durum var mı?
Şimdi şöyle, hamilelik çok özel bir durum. Annenin hormonal değişim gösteriyor. Östrojen ve progesteron hormonları çok arttığı için diş etinde değişiklikler oluyor. Diş etindeki değişiklikler eğer hasta çok iyi, yeterli ağız hijyeni yapmazsa olay çok büyük boyutlara, diş eti büyümelerine neden olabiliyor.
Evet.
Diş kaybına gelirsek böyle bir durum yok. Annenin kalsiyumunu çekmiyor. Hamilelik çok özel bir durum. Hamileliğin ilk aylarında biliyorsunuz annelerde bir mide bulantıları oluyor. Ağzın ortamı asidik oluyor.
Evet.
Diş fırçalayamadıkları dönemler oluyor çünkü mide bulantısından dolayı.
Dönemler olabiliyor. Evet.
Bakteri plakları arttığı için hem diş etlerinde hem de dişlerde çürüme meydana gelebiliyor. Ama yeterli ağız hijyeni sağlanan vakalarda durum daha kontrol altında oluyor.
Evet. Aslında annenin daha önceden bir var olan diş eti problemi ya da işte çürüğü falan varsa bunlar hamilelik döneminde hormonal dengenin değişmesiyle beraber artabiliyor tabii ki.
Tabii. Tabii tabii daha çok çok ciddi, evet evet. Tabii.
O yüzden aslında şu önemli bir şey. Nasıl mesela kemoterapi, radyoterapi gören bir hasta öncesinde diş tedavisine geliyorsa, hamilelik düşünen bir kişinin de öncesinde diş tedavilerini yaptırmasında fayda var.
Tabii.
Çünkü hamilelik döneminde de paralel olarak onu da soracağım zaten. Hamilelik döneminde diş tedavilerinin yapılmasında biraz kısıtlanmalar oluyor ister istemez. O süreç içerisinde dişi ağrıyan, bu tarz diş eti problemleri olan, diş tedavisi gereken hastalara nasıl yaklaşmalıyız? Tedavileri nasıl olmalı?
Şimdi çok doğru bir noktaya parmak bastınız.
Hı hı.
Bizim ülkemizde tabii daha yeni yeni gelişiyor. Annelerimiz daha bilinçli. Hani eskilerdeki gibi değil.
Evet.
Normalde hamile kalmadan önce niyeti olan insanlar gerçekten muayeneye gelip tedavilerini yaptırıp ondan sonra planladıkları gibi hamileliği planlıyorlar.
Evet. Hamilelik, evet.
Bu dönemde 3 döneme ayırıyoruz biz hamileliği. Birinci trimester, ikinci trimester, üçüncü trimester. Birinci trimester'da bebek gelişimi olduğu için ilk 3 ayda bir tedavi uygulamıyoruz. İkinci trimester'da uyguluyoruz. Dördüncü, altıncı aylar arasında. Üçüncüde gene yapmıyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Eğer diş etlerinde büyüme olduysa çilek görünümünde oluyorlar. Çok ciddi kanamalı. Tabii bu anneyi korkutuyor. Öyle durumlarda hastayı biz aylık kontrollere alıyoruz. Hamileliğin bitimini bekleyip ondan sonra eğer o büyümeler geçmezse daha cerrahi müdahalelere geçebiliyoruz.
Evet.
Çürük eğer çok şiddetli ağrısı varsa hangi dönemde olursa olsun aslında o ağrının annede yarattığı stres daha fazla olduğu için kendi doktoruyla konuşup onun da bilgisi dahilinde tedavimize devam ediyoruz. Bu arada önemli olan radyografik görüntü almamak. Hani bebeğin gelişimine engel olmasın diye.
Evet. Evet.
Yani tedavileri yapabiliyoruz.
Evet. Bunun dışında hangi ilaçları kullanabiliyoruz? Hamilelerin kullandığı ilaçlarda da kısıtlanmalar var hocam.
Tabii, tabii, tabii.
Neler önerirsiniz?
Ya şimdi onu ben genellikle kendim önermiyorum. Her annenin bir kadın doğum doktoru olduğu için onlarla konsültasyon yapıp onların önerdiği, mesela ağrı kesici vereceğim diyorum ya da bir antibiyotik gerekli olduğu durumlarda kendi doktorunun önerdiği ve benim de onayladığım bir antibiyotiği hastaya veriyoruz.
Evet, evet. Evet. Hamilelik gerçekten özel bir proses, yani özel bir dönem. Bizim için de normal hasta grubu değil.
<laughs> Değil, değil.
Yani o yüzden de gerçekten o hasta grubuna dikkat etmek lazım. Şimdi diğer bir konuya geçiyorum. Son dönem o da popüler. Hastalar şimdi özellikle eskiden amalgam dolgu dediğimiz işte halk arasında gümüş renkli dolgu olarak bilinen dolgular. Şimdi tabii ki dolgu maddeleri de çok gelişti, değişti ve çok artık daha estetik, beyaz renkli, dişin rengine yakın, neredeyse birebir aynı dolgu maddeleri üretildi.
Tabii.
Ama tabii ki şu da var, amalgam dolgular zararlı, içeriğindeki cıva zararlı, işte amalgam dolgular kanser yapıyor gibi şeyler var ve dolgularını söktürmek niyetiyle de gelen pek çok hasta oluyor. Tartışmalı bir konu aslında.
Evet, evet, evet.
Hala hiçbir kesinlik yok bu konuda ama genel olarak ne söyleyebilirsiniz?
Evet.
Kesin hiçbir şey söyleyemiyoruz zaten şu an bu konuda ama.
Benim tutumum şu, eğer hastanın ağzında 20-25 senelik bir amalgam dolgu var ise, hiçbir kenarında bir sızıntı oluşmamış, çürük gelişmemişse o dolguları sökmüyorum.
Hı hı.
Çünkü dolguları sökerken oluşacak civa buharı daha fazla hastaya zarar verebilir.
Evet.
Onun dışında yapılan araştırmalarda hani birisi birinden iyidir, yani amalgamlar çok kötüdür diye bir sonuç çıkmamış. Tamam, civanın bir zararlı etkisi olabilir ama çok düşük miktarda olduğu için, çünkü yediğimiz yiyeceklerde de biz o civayı alıyoruz.
Evet. Alıyoruz aynen.
Ama estetik anlamda hastalar tercih etmedikleri için, çünkü kimse ağzında renkli görünen bir şey istemiyor, birebir aynısını istediği için.
Evet. Evet. Evet.
Dediğiniz gibi dolgular çok gelişti, sertlikleri olsun, renkleri, dayanıklılıkları olsun, hepsi çok başarılı olduğu için onun yanında, dolguların yanında inlay, onlay'ler de yapılıyor.
Dayanıklılıkları olsun.
Daha başarılı sonuçlar alınıyor.
Evet.
Sadece yani bu ne?
Tartışmalı bir konu. Yani hala kesin değil tabii bununla ilgili ama elimizde şu anda iyi alternatifler de var yani.
Tartışmalı bir konu. Evet, evet.
Hani daha estetik alternatifler de var. O yüzden daha böyle kompozit dolgular kullanımı iyice arttı.
Evet, var.
Şimdi tabii ki diş hekimliğinde en sık karşılaştığımız sorulardan biri. Ben zaman zaman bazı programlarda da diş hekimi arkadaşlarımla bunu hep konuştum. Ama yine konuşacağım yani. <laughs> Çünkü <laughs> maalesef hijyen konusunda sınıfta kalmış bir ülkeyiz.
Tabii.
Ben diş taşlarımı temizletiyorum. Bu diş taşlarımı temizletince dişlerim sallanmaya başladı. Diş taşı temizliği zararlı gibi, alışkanlık gibi sorularla çok karşılaşıyoruz. Zararlı mı hocam? Diş taşı temizle, dişler sallanmaya mı başlıyor?
Tabii ki değil. Ya şimdi şöyle, hastalığın boyutuna bağlı olarak sallantı oluyor. Çünkü önce basit bir gingivitisten başlayan hastalık periodontitis dediğimiz daha ileri bir kemik yıkımının birlikte olduğu bir hastalığa dönüşüyor. Böyle durumlarda aslında diş taşı vücudun savunma mekanizması. Oluşan hasta yeterli ağız bakımı yapmadığı zaman bakteri plağını uzaklaştırmak için, vücut etkisiz hale getirmek için mineraller çökeliyor. Fakat bu minerallerin üzerine daha çok bakteri plağı, supragingival plak, yani diş etinin görünümünden daha aşağılara kemik eridikçe inen subgingival diş taşları oluşuyor. Tabii bunlar da retansiyon oluşturdukları için hastalık daha ileriye doğru ilerliyor. Şimdi hastalar dediğiniz gibi geldiği zaman çevreden çok etkilenmiş oluyorlar. Bana diyorlar ki dişlerimizi temizletmek istemiyoruz çünkü zarar veriyor. Komşum öyle söyledi. Dişleri inceltiyor.
Bu söz konusu değil çünkü kullandığımız aletler zarar verecek şekilde kullanmıyoruz. Çok gelişmiş aletler var. Diş taşlarını dediğim gibi ileri periodontal hastalıkta çok ciddi kemik yıkımı olan hastalarda diş taşları da çok aşırı oluyor. Taşlar aslında dişleri tutuyorlar.
Evet.
Arkadan bir bakıyorsunuz kaya gibi böyle hani yani bir inşaat duvarı gibi taş var orada.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
<laughs> Tabii onları kaldırınca dişler sallanmaya başlıyor.
<laughs>
Ama zaten orada bir olay var. Ya komple hepsi bir süre sonra eğer tedavi edilmezse zaten blok şeklinde dişler gelebiliyor.
Evet. Evet.
Hastaların öyle bir düşünceleri var ama gerçek değil.
Var. Evet. Aynen, aynen öyle. O yüzden 6 ayda bir rutin diş taşı temizliğinizi yaptırmanız gerekiyor. Bu önemli. Şimdi diğer bir zararlı olarak görülen durum da diş kesimi. Yani diş kesimi dişlere zarar verir mi? Çünkü bazen işte protetik nedenlerle kron köprü yaptırmak için dişleri kestirmek gerekiyor. Zararlı mı Hülya Hocam?
Şimdi tabii ki ideal olanı implant yapmak. Yani dış vücudu, diğer dişin zarar vermemek için.
Evet.
Çünkü köprü yapmak için hastalara sağlı sollu iki tane diş kesiyoruz. Tabii her şeyin bir dengesi var. Yani çok aşırı kesersek, yani pulpaya kadar ulaşırsak, işte kötü bir protez yaparsak oraya, tabii ki sorunlar, dişlerini kaybedebiliyor hastalar.
Evet.
Ama endikasyon çok önemli. Her zaman implant uygulayamıyoruz. Sistemik rahatsızlığı olan hastalara implant yapamıyoruz.
Kemiği yetersiz olabiliyor.
Çok kemiği yetersiz oluyor, sinüsler sarkmış oluyor. Çok ciddi periodontal rahatsızlığı olan ve çok ciddi yıkım olan hastalarda mecburen köprü protezlerini de kullanıyoruz.
Ya da maddi yetersizlikler de olabiliyor tabii ki.
Bir de tabii maddi yetersizlikler de bu konuda endike ama asıl önemli olan hastanın, çünkü onu bir şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı. Evet, evet,
Yani hastanın gençse hasta, işte ekonomik durumu da yoksa zaten şu an hani 3 köprüyle bir implant fiyatları da epeyce bir düştü.
evet, evet,
Yerli implantlar çıktıktan sonra hemen hemen aynı şeye geliyor.
evet, evet,
O yüzden de önerimiz hastalara hangisi daha sağlıklıysa onu öneriyoruz.
evet. Aslında doğru endikasyon çok önemli.
Doğru endikasyon, evet.
Yani hani bazen o bölgeye implant yapmak daha doğruyken bazen de kron köprü yapmak çok daha doğru olabiliyor.
Evet, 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 evet.
Daha estetik görüntü sağlayabiliyoruz mesela, doğru.
Evet, evet.
Peki yine protezlerde kullanılan, bu eskiden de hala da kullanılıyor ama kancalar dişlere zarar veriyor mu Hülya Hocam?
Şimdi şöyle, doğru planlanmamış her protez dişe ve ağız dokularına zarar verir. Yani o kanca dediğimiz kroşeler Onların belli bir standartta, ölçüde yapılması gerekiyor. Öncelikle ayak olacak, yani ayak dediğimiz kancanın geleceği dişlerin kaplanmış olması, yani bir kron protezi olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama maddi yetersizliklerden dolayı bazen hastalar diyorlar ki yani kron yapmadan bir iskelet protez yapın.
Evet.
Öyle durumlarda eğer tabii ki bir de planlama da yanlış olursa dişlerde sallanma da olur, baskısından dolayı orada çürük, ağız bakımı kötüyse çürük de gelişebiliyor.
Evet.
Minede ve dentinde kök yüzeyine doğru kroşe kayarsa da o bölgede erimeler meydana gelebiliyor.
Aslında kanca gelecek dişlerin kaplanması çok önemli. Dişi koruyan bir şey o.
Evet, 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 evet.
Dişi, hem estetik olarak da güzel oluyor. Yani hem de dişi koruyan da bir.
Hı, tabii.
O yüzden yapılmasında fayda var. Şimdi bir de şöyle bir inanış var. Dolgu çabuk düşer. Ben bütün dişlerimi kaplatayım.
Ha, evet, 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 evet.
Evet, bir de öyle bir inanış var. Yani dolgu yaptırmak istemeyerek geliyorlar hastalar.
Evet.
Mesela direkt kaplama yapılsın diye geliyorlar. Dolgu çabuk düşer mi gerçekten?
Şimdi dolgu çabuk düşmez. Dediğim gibi ideal yapılmış hiçbir şey düşmez. Yani iyi planlanması lazım. Fakat şöyle durumlarda eğer aşırı madde kaybı olan kanal tedavili dişlerde uzun süreli gözlemlediğim dişlerde bir süre sonra madde kaybı olabiliyor.
Evet.
Gelen kuvvetlere fazla dayanmayabiliyor. Çünkü hani diş kuru ağaçla yaş ağaç gibi düşünürsek kanal tedavisi yapılan diş bir kuru ağaca benziyor.
Evet, evet. Aynen.
Fakat orada duruyor, retansiyon oluşturuyor ama diğer diş kadar esneme olmadığı için kırılganlığı artıyor.
Kırılganlığı artıyor.
O tür vakalarda çok ciddi diş kayıpları varsa, madde kaybı varsa onlara tabii ki öneriyoruz.
Evet. Evet. Geniş çürüklerde de aslında gerekebiliyor.
Geniş çürüklerde evet, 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 evet.
Evet, yani çünkü bazen çürük dışarıdan görünmüyor ama bir temizleniyor. Dişin neredeyse 4'te 3'ü temizleniyor.
Tabii, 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 tabii. Evet.
Yani dörtte üçü çürük olmuş. İşte o zaman dolgu bazen yeterli gelmeyebiliyor. O zaman kaplama daha sizin dediğiniz gibi mantıklı bir seçenek olabilir yani.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi bir de bir soru da 20 yaş dişleriyle ilgili çok geliyor. Sanki 20 yaş dişleri çok gereksiz dişler ve her 20 yaş dişinin çekilmesi gerekiyor gibi bir algı da var. Siz ne düşünüyorsunuz 20 yaş dişlerinin çekilmesi durumunda?
Şimdi şöyle, 20 yaş dişleri gerçekten problem. Yani günümüzde gelen hastaların çoğunda normal yerinde çıkmadıkları için yatay pozisyonda bazen hiç çıkamıyorlar.
Evet.
Onları almakta eğer hastaya çok zarar veriyorsa, ağrısızı yapıyorsa onları alıyoruz. Bazı vakalarda 20 yaş dişlerinin gözünün içine <laughs> bakıyoruz. Çünkü hasta bütün dişlerini kaybetmiş.
Evet.
Arkada, en arkada 6 numarasını kaybetmiş, 7 numarasını kaybetmiş ama bir 20 yaş dişi var.
O diş bize lazım.
O diş bize çok lazım.
<laughs> Evet.
Gerekirse bazı vakalarda onlara kanal tedavisi de yapıyoruz.
Tabii.
Yani o yapılmamasına rağmen, çünkü 20 yaş dişlerinin kök sayısı da belli olmuyor, kanal sayısı da belli olmuyor ama tedavi yöntemine geçiyoruz.
Evet. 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 Aslında burada hastadan hastaya değerlendirmek lazım.
Evet, evet, evet.
Yani her 20 yaş dişi çekilecek diye bir kaide yok. Biraz yarar zarar dengesine bakmak lazım.
Evet, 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 evet.
Yani 20 yaş dişiniz tamamen sürmüştür. Ağız içinde normal dişlerinizle aynı pozisyonda.
Tabii.
Siz onları az da olsa yemede, çiğnemede, fonksiyonda kullanıyorsunuzdur.
Tabii de kullanıyor. Tabii, tabii.
O zaman çektirmeye gerek yoktur. Ama tabii ki 20 yaş dişleri baş boyun bölgesinde gereksiz ağrılar yapabilirler.
Tabii, tabii.
Enfeksiyona, kistlere sebep olabilirler. İşte protezin yapımını engelleyebilirler, dişlerde çapraşıklığa sebep olabilirler.
Tabii.
Ve o zaman mecburen çekilmesi gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ama tabii ki mesela gömülü bir 20 yaş dişiniz var, aldırmak istiyorsunuz ama bir film alınıyor. Sinir altta geçen sinirle ilişkili. Yani orada kuzu kuzu uyuyan bir dişi de çok da fazla hani uyandırmamak lazım. Yani orada yarar zarar dengesi önemli. Yani hastaya her zaman kural önce zarar vermedir.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla size en az zarar verebilecek şekilde onun kararını vermek lazım. Aslında Amerika'da falan koruyucu diş hekimliğinde genellikle çekiyorlar 20 yaş dişlerini sedasyon ya da genel anestezi altında ama bunu vakadan vakaya değerlendirmek lazım diye düşünüyorum kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Yani 20 yaş çekip uyuşukluk olduktan sonra da onun da çok bir anlamı olmuyor.
Tabii.
Peki, hastalar şu soruda çok geliyorlar. Bu bizim de çok karşılaştığımız. <laughs> Ben ne kadar fırçalarsam fırçalayayım benim çürüğüm geçmiyor. Çünkü benim dişlerimde çürük genetik. Genetik faktör etkili midir diş çürüğünde?
Şimdi genetik faktörden çok çocuğun anne karnında beslenmesi, minenin oluşumu, minenin dentinin sağlıklı bir şekilde oluşması tabii ki önemli.
Evet.
Ama birebir hani genetik diyemeyiz. Bu faktör önemli. Eğer hipoplazi dediğimiz olaylar gelişiyor dişlerde, minede böyle çukurluklar falan oluyor.
Evet.
O bölgelerde tabii tam mine gelişimi olmuyor.
Tam bir mine gelişimi olmuyor. Evet.
O tür vakalarda tabii ki retansiyon oluşturduğu için çürük gelişebiliyor. Ama eğer sizin çok kuvvetli minesi olan, hani yapısal olarak kuvvetli olmayan vakalarda da çok iyi ağız bakımıyla çürük olmaz. Önemli olan o dengeyi sağlamak lazım.
Evet. Evet.
En çok karşılaştığımız sorulardan biri de hastalardan duyduğumuz, hocam ben dişlerimi fırçalıyorum, fırçalıyorum ama benim çürüklerim genetik, ne yaparsam yapayım çürük oluşuyor. Bizim ailemizde hep bu şekilde bir sorun var diye geliyor hastalar. Gerçekten genetik bir etkisi var mı çürükte?
Şimdi şöyle, dişlerin sürmesi esnasında annenin bebeği ne kadar beslediği çok önemli. Eğer sağlıklı beslenmezse ya da anne bir ateşli hastalık geçirmiş olabiliyor ya da anne karnında bir antibiyotik kullanabiliyor. O zaman sağlıklı gelişmeyebiliyor dişler. Ama her vakada böyle bir durum söz konusu değil.
Değil.
Onun için bir de şey de çok önemli. Tükrüğün kalitesi de çok önemli çürük gelişmesinde.
Evet, evet, evet.
Yeterli ağız <laughs> hijyeni yapılmayan her vakada çürük gelişebilir. Hipoplazi dediğimiz minenin yeterli şekilde oluşmadığı vakalarda çürük fazla gelişebilir. Aslında güzel fırçalarlarsa sadece estetik bir problem olabiliyor.
Evet, evet.
Eğer düzgün fırçalamazlarsa orada kalan mikroorganizmalar o çürüğü ilerletebiliyorlar.
Aynen. Yani evet, genetik faktörü var ama her şeyin başı hijyene bağlanıyor yine, değil mi?
Evet, hijyen. Evet, evet, evet.
Aslında burada tükrükten de kısaca bahsettiniz ama tükrük salgısının yoğunluğu ve kıvamı, işte miktarı da aslında ağzın kendi kendine temizlemesi için de çok önemli çürük oluşumunda, değil mi?
Tabii. Tabii. Evet. Evet. Yetersiz mesela genelde radyoterapi gören hastalarda ağız kuruluğu olduğu için onlarda radyoterapiye bağlı diş çürükleri gelişebiliyor.
Evet.
Yani tükrük de burada kalitesi çok önemli.
Evet. Tükrük salgısını azaltıyor çünkü onlar.
Evet, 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 çok önemli.
Evet.
Yani bu yoğun visköz olanlarda da tabii mikroorganizma tükrüğün antimikrobiyal bir özelliği var, yıkıyor, yani temizleme özelliği var.
Evet.
Onu yeterli yapmadığı vakalarda da hasta da yapmıyorsa ciddi çürükler gelişebiliyor.
Evet. Aslında burada şunu da hatırlatmak lazım. Şimdi özellikle biz gece mutlaka yatarken diş fırçalanması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bunun sebeplerinden birisi de tükrük salgısının gece birazcık daha azalması.
Tabii, tabii.
Çünkü gün içerisinde tükrük salgısı daha hareketlerle, işte dışarıdan gelen faktörlerle bir provoke olabiliyor, aktive olabiliyor ama gece birazcık uyku moduna geçiyor, azalıyor.
Hı hı. Tabii, tabii. Evet.
Dolayısıyla ağız kendi kendini lubrike edemiyor, yani temizleyemiyor. Dolayısıyla gece mutlaka temizlemek lazım, yani fırçalayıp yatmak lazım.
Tabii.
Fırçalamazsanız tükrük salgısı da az, ağız temizleyemiyor ve yani daha çok çürük oluşma ihtimali artabiliyor. O yüzden gece diş fırçalamak çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Bunu ben özellikle mutlaka söylüyorum hastalara.
Biz uyuyoruz, bakteriler uyumuyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Şimdi tabii şu konuda şu soru da çok geliyor. Hasta bir gribal enfeksiyon, soğuk algınlığı geçiriyor ama diş çektirmeye geliyor.
Biz diyoruz hani çekilemez diyoruz ama bazen bunu anlayamıyor hastalar. Gribal enfeksiyon durumlarında diş çekimi, ağız içi operasyonlar yapılabilir mi?
Şimdi şöyle, ben de tercih etmiyorum. Neden? Çünkü vücut direnci düşmüş oluyor. Vücut direnci düştüğü için, hastalık geliştiği için biz orada bir müdahale yaptığımız zaman iyileşmesi biraz uzayabilir. Daha sistemik olarak yaptığımız işlem sonucunda başka enfeksiyonlar gelişebilir.
Evet. Evet.
O yüzden olayın daha hafif geçirmesi açısından yaptığımız işlemler sonrası tabii ki tedavi uygulamıyoruz.
Evet. Evet. Tabii bağışıklık da düşüyor o dönem ister istemez.
Bağışıklık düşüyor, evet.
Dolayısıyla iyileşme birazcık sıkıntıya girebiliyor.
Evet, evet, evet.
Yani basit bir diş çekiminden sonra o kavitenin enfekte olması, yani alveolit olma riski çok yüksek oluyor.
Tabii. Evet, evet, evet.
O yüzden de aslında hasta toparlayana kadar ertelemekte fayda var.
Tabii. Tabii, tabii.
Acil değilse yani çok.
Uçuk vakalarında da öyle. Yani uçuklu gelen hastalara çünkü ağzını açtığı zaman bir gerilme oluyor.
Evet, uçukta doğru. Evet.
O bölgede tabii ki kabuk olmaya başlamış bir, biliyorsunuz hemen kabuk oluşuyor iyileşme evresinde.
Tabii tabii yayılıyor. Evet, evet.
O kopuyor, daha büyüyebiliyor. O yüzden uçuklu vakalara da bakmıyoruz.
Evet. Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Şimdi hasta geliyor, muayene oluyor ve bir bakıyoruz ağız içerisinde kırık restorasyonlar, vuran protezler. <laughs> Hasta bunlarla sürekli yaşıyor ve ağzında sürekli dilini, dudağını, yanak mukozasını travmatize edici bir etken var. Hastalara neler önerirsiniz?
Şimdi şöyle, zaten bir genelde şey için geliyor hastalar. Hani bir çürük kavitesi eğer hastayı rahatsız ediyorsa, bir sivri bir kenar varsa ya da protezinde bir kırılma olduğu zaman direkt geliyorlar.
Evet.
Çünkü bir yara gelişebiliyor ağzında sürtmeye bağlı olarak.
Evet.
Fakat biz hastalara total protez ya da iskelet protezleri yaptığımız zaman hastalara diyoruz ki hani düzenli kontrollere geleceksiniz, vuruklarınızı alacağız rahat edene kadar. Hastalar eve gidiyorlar. Komşuları sağa solu şöyle diyor onlara. Alışman lazım. Bu protezi böyle kullanacaksın, acısı da kullanacaksın deyip bize gelmiyor.
Evet.
Eğer bu vuruk çok ciddi boyuttaysa bir süre sonra o bölgedeki mukozalarda yaprak yaprak katmanlar oluşuyor. Yani protezi vurarak kullanmak, böyle alışmak çok sağlıklı değil.
Aynen. Yani ağız içinde travmatize edici bir etkenle yaşamak çok doğru bir şey değil.
Değil, değil, değil.
Özellikle dil ve yanakta sürekli işte kırık restorasyonlar, vuran protezler, bu yaralar bir süre sonra kötü huylu lezyonlara da dönüşebiliyorlar.
Tabii. Tabii.
O yüzden de hani bu konuda eğer böyle bir şikayetiniz varsa hemen diş hekiminize başvurmanız gerekiyor.
Tabii, direkt, direkt, evet.
O kırık restorasyonun kolay bir şey onlar.
Tabii canım.
Yani hemen düzeltilir, vuruklar hemen alınır. Çok zor değil bunlar.
Tabii, tabii.
O yüzden hastaların bu konuda çok dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Hülya Hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yani konuş konuş bitmez <laughs> bence bu doğru bilinen yanlışlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bugün doğru bilinen yanlışları konuştuk. Yepyeni bir programda yeni konuklarla tekrar görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.